Yöneticilerimiz, kıymetli misafirler, sizlere en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Bu mübarek akşamda milletin evinde sizleri ağırlamaktan duyduğum memnuniyeti dile getirerek sözlerime başlamak istiyorum. Soframızı şereflendirdiğiniz için her birinize şükranlarımı sunuyorum. Artık on dokuzuncu gününü geride bıraktığımız Peygamber Efendimizin cehennem azabından kurtuluş olarak müjdelediği son on gününe eriştiğimiz Ramazan-ı Şerifinizin mübarek olmasını diliyorum. Önümüzdeki hafta idrak edeceğimiz Kadir Gecenizi inşallah otuz Mart'ta vasıl olacağımız Ramazan bayramınızı da şimdiden tebrik ediyorum. Bu mübarek ayda, bu mübarek ayda tutulan oruçların, yapılan ibadetlerin, edilen duaların milletimizin yanı sıra Gazze'li, Suriyeli ve Yemenli mazlumlar başta olmak üzere tüm Müslümanların birliğine, beraberliğine, zulümden kurtuluşuna vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Yine bu güzel Ramazan akşamında gönüllerimizi buluşturduğumuz iftar sofrasında bizleri bir araya getiren Tarım ve Orman Bakanlığımıza, Sayın Bakan ve ekibine teşekkür ediyorum. Buradan sizlerin şahsında vatan topraklarının her karışını alın teriyle işleyen tüm çiftçi kardeşlerime sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Ülkemizin kalkınmasındaki ana aktörlerden olan sizlerden Allah razı olsun diyor. Rabbim milletimize yokluğunuzu hissettirmesin diyorum. Burada öncelikle şu noktayı ifade etmek isterim. Çiftçi kardeşlerimize sadece ülkemiz tarımına katkılarından ötürü değil, en sancılı dönemlerde demokrasimize verdikleri destek için de minnettarız. on beş Temmuz darbe girişiminde milli iradeyi ve ülkemizi korumak için en ön safta yer almanızı unutamayız. Darbecileri engellemek için mahsulünü ateşe verecek kadar vatanlarına sevdalı çiftçilerimizin fedakarlığını hiçbir zaman unutmayacağız.
O karanlık gecede darbecilere meydanları dar eden tüm kahramanlara ülkem ve milletim adına bir kez daha teşekkürlerimi sunuyorum. on beş Temmuz gibi nice badirelerin üstesinden sizlerle birlikte geldik. Sadece demokraside değil, tarımda, hayvancılıkta, ihracatta ülkemizi takdirle takip edilen seviyeye birlikte getirdik. İnşallah Türkiye yüzyılını da yine sizlerle omuz omuza inşa edeceğiz. Aziz kardeşlerim, göreve geldiğimiz günden itibaren tüm vatandaşlarımızın saadeti, refahı, kardeşliği için geceli gündüzlü koşturuyoruz. Önümüze çıkan engellere takılmadan, şahsımızı ve hükümetimizi hedef alan saldırılara teslim olmadan, Türkiye'nin iyiliğini istemeyen alçakların sabotajlarına prim vermeden seksen beş milyonun huzuru ve esenliği için gayret gösteriyoruz. Hem tarıma hem de yaz kış demeden üretim yapan çiftçi kardeşlerimize hak ettiği değeri vermenin çabasındayız. Gayretlerimizin, emeklerimizin olumlu neticelerini hamdolsun çok geniş bir yelpazede bizzat görmeye başladık. Bitkisel üretimden hayvancılığa, balıkçılıktan kırsal kalkınma yatırımlarına, tarımın her alanında ülkemizin gerçek potansiyeli ortaya çıkıyor. Burada elbette uzun uzadıya anlatacak değilim. Sektörün içinde olanlar zaten neyin ne olduğunu gayet iyi biliyor. Sizlerle ve ekranları başında bizleri izleyen kardeşlerimle sadece birkaç önemli rakamı paylaşmak arzusundayım. Özellikle ellerine geçirdikleri her fırsatı Türk tarımını ve onun arkasındaki milyonlarca kahramanı kötülemek için kullananların burayı çok dikkatli dinlemesini tavsiye ediyorum. Şimdi bakın değerli kardeşlerim, verimli ve kaliteli üretimin artması için son yirmi iki yılda reel rakamlarla iki trilyon yetmiş milyar lira tarım desteği verdik. iki bin yirmi beş yılında şu ana kadar yirmi dört milyar lira ödeme yaptık. Yıl sonunda bu rakam yüz otuz beş milyar lirayı bulacak.
Yine burada birilerinin Türkiye'de tarım bitti dediği rakamları söylüyorum. Ülkemizde iki yüz altı çeşit tarım mahsulü üretiliyor. Bunların birçoğunda hamdolsun kendimize yeter durumdayız. Sebze ve meyve üretiminde dünyada dördüncüyüz. Bitkisel üretimde on birinciyiz. yirmi bir üründe dünyada ilk üçteyiz. Çiğ süt üretiminde dünyada dokuzuncu, Avrupa'da üçüncü sıradayız. Sığır eti üretiminde dünyada yedinci, Avrupa'da birinci konumdayız. Tavuk eti üretiminde dünyada dokuzuncu, Avrupa'da ise ikinciyiz. Yumurta üretiminde dünyada onuncu, Avrupa'da ikinci. Bal üretiminde dünyada ikinci, Avrupa'da ilk sırada bulunuyoruz. Su ürünleri yetiştiriciliğinde dünyada on altıncı, Avrupa'da ikinci sıradayız. Değerli kardeşlerim, üretimdeki bütün bu başarılarla birlikte tarım orman sektörümüz geçen yıl Türkiye ortalamasının da üzerinde büyüme gerçekleştirdi. iki bin iki yılında elli yirmi beş milyar dolar olan tarımsal hasılamızı üç katına çıkartarak iki bin yirmi dört yılında yetmiş dört milyar dolara yükselttik. Şuraya da özellikle dikkatinizi çekiyorum. Tarım bitti iftirası atılan Türkiye bugün tarımsal hasılada Avrupa'da lider, dünyada ise sekizinci sıradadır. Aynı dönemde ihracatımızı üç virgül sekiz milyar dolardan aldık. Geçen sene otuz iki virgül altı milyar dolara ulaştırdık. Yani iki bin ikide ülke olarak neredeyse bir yılda yaptığımız ihracatı bugün sadece tarımda gerçekleştiriyoruz. Tarımda son yirmi iki yılda yüz on milyar dolarlık dış ticaret fazlası verdik. yüz seksen altı ülkeye iki bin iki yüz elli çeşit tarımsal ürün ihraç ediyoruz. İhracatta on üç üründe dünyada ilk üç ülke arasındayız. Tohumculukta yüz dört ülkeye tohum ihracatı gerçekleştiriyoruz.
Bu listeyi daha da uzatmamız mümkündür. İdrakleri kapanmamış olanlar için bu rakamlar ziyadesiyle kafidir. Ama iktidara muhalefeti, ülkeye ve millete muhalefet ile karıştıranlara ne desek boş. Onlar bir yalan bulup, değilse uydurup, hükümetimizi ve tarım sektörünü karalamaya devam ederler. Güneş balçıkla sıvanmaz. Yalan ne kadar büyük olursa olsun hakikat güneşini kapatamaz. Muhalefetin çarpıtmalardan medet umarak perdelemeye çalıştığı tarım sektörümüzün gerçekleri bunlardır. Bütün bu başarıda emeği olan, alın teri döken siz çiftçi kardeşlerimi bugün bir kez daha yürekten tebrik ediyorum. Kıymetli misafirler, bizim amacımız vatandaşımızın kaliteli, sağlıklı ürüne ulaşmasıdır. İnsanımızın ücretini ödediği üründe hile, hurda, aldatmaca olmamasıdır. Bakanlığımız sizlerin alın terinizle ürettiğiniz ürünleri vatandaşlara sahtecilikle, taklitle sunanlara karşı bir denetim seferberliği başlattı. Denetimler sonucunda taklit, tağşiş yapılan sağlıksız ürünler artık anlık olarak yayınlanıyor. Sağlıklı ve güvenilir gıda denetimleri yanında fahiş fiyatla mücadelemizde hız kesmeden sürüyor. Açgözlüler özellikle mübarek Ramazan ayını fırsata çevirmek için eskiden beri malumunuz her yola başvurmaktadır. Bu Ramazan öncesinde fırsatçılara meydanın boş olmadığını göstermek adına bir dizi tedbir aldık. Devlet olarak adeta dört koldan çok yoğun bir mücadele içine girdik. Ticaret Bakanlığımız, Hazine ve Maliye Bakanlığımız ve Rekabet Kurulumuz fahiş fiyat artışı yapanlarla ilgili incelemeler başlattı. Ayrıca ürün arzına dönük önlemleri aldık. Bu mübarek günlerde temel gıda ürünlerinde arz sıkıntısı yaşanmadı. Hatta birçok işletmemiz indirim kampanyalarıyla hem enflasyonla mücadeleye destek verdiler hem de Ramazan ayında vatandaşımızın daha uygun maliyetle ürünlere ulaşmasına destek oldular. İnşallah Ramazan ayından sonra da bu mücadelemiz sürecek. Vatandaşın helal lokmasına göz dikenlerin heveslerini Allah'ın izniyle kursaklarında bırakmaya devam edeceğiz. Aziz kardeşlerim, seksen beş milyon vatandaşımızın, altmış iki milyon turistin gıda ihtiyacını hamdolsun sorunsuz karşılıyorsak bunda en büyük emek sizlerindir. Tarımda plansız üretimden kaynaklı sorunların giderilmesi için devrim niteliğindeki düzenlemeyi geçen yıl uygulamaya koyduk. Sektörün yıllardır beklediği tarımsal üretim planlamasına başladık. Artık hangi ürünün nerede, ne kadar ekileceğini planlıyoruz. Düzenleme ile bu ürün para etmedi, elde kaldı gibi şikayetlerin de inşallah önüne geçeceğiz. Üretim planlamasıyla uyumlu olarak yeni destekleme modelimizi de kamuoyumuzla paylaştık. Artık çiftçilerimiz hangi ürüne ne kadar destek alacağını önceden biliyor ve ürün ekim planını buna göre yapıyor. Hayvancılıkta da planlama bölgeleri oluşturduk. Buralarda üretim yapacaklara ilave teşvik ve desteklerimizi açıkladık. Üretim planlamasının olumlu sonuçlarını önümüzdeki üç yıl içinde daha net göreceğiz. Diğer yandan tarım yapılan tüm alanları kayıt altına alarak destekten faydalanan çiftçi sayımızı artırıyoruz. Elbette bütün tarım politikalarımızın merkezine üretimin en temel faktörü suyu alıyoruz. Son yirmi iki yılda tam üç trilyon üç yüz elli milyar lira maliyetli on bir bine yakın su ve sulama tesisini hizmete almıştık. Bu yıl içinde de yüz otuz iki milyar lira yatırımla üç yüz yirmi bir tesisi daha sizlerin hizmetine sunacağız. Aziz kardeşlerim, Şurası bir gerçek ki sadece devletimizin yatırımları ve sizlerin emeğiyle üretimde istenen sonuçların alınması mümkün değil. Her geçen yıl iklim değişikliğinin sebep olduğu sıkıntılara daha fazla maruz kalıyoruz. Maalesef bu yılda benzer bir durumla karşılaştık. Bu tür durumlar için tarım sigortasının ehemmiyetini tekrar hatırlatıyor. Sigorta yaptırmayan çiftçi kardeşlerimizi sigorta yapmaya davet ediyorum. Prim ödemelerinin üçte ikisine kadarını devlet olarak karşıladığımız Tarsim'in kapsamını her geçen yıl genişletiyor, yeniliklerle çiftçimizin ürünlerini koruma altına almasına destek sağlıyoruz. Kırsalda hayat standardının yükseltilmesi, kadın ve genç nüfusun üretime teşvik edilmesine yönelik çalışmalarımız sürüyor. Uyguladığımız kırsal kalkınma programlarında yüzde elli ile yüzde yüz arası hibe desteklerimiz bulunuyor. Sizlere veda etmeden önce şu müjdelerimizi de paylaşmak istiyorum. iki bin yirmi beş yılında bütçeden ve uluslararası kurum kuruluşlardan kredi ve eş finansman desteğiyle on sekiz buçuk milyar liralık kırsal kalkınma desteği vereceğiz. Böylece kırsala yaklaşık yirmi beş milyarlık yatırım ve on bin kişiye istihdam sağlamış olacağız. Ayrıca uluslararası finans kuruluşlarından sağlanan yeni kaynakları taşkın koruma projelerinden kuraklık önleme sistemlerine, kırsal kalkınmadan ormancılığa kadar sektörümüzün gelişimi için kullanmayı sürdürüyoruz. Bu seneden itibaren beş yıl boyunca tarımın çeşitli alanlarında kullanılmak üzere bir milyar dolar yani otuz yedi milyar lira yeni kaynağı çiftçilerimize hibe olarak vereceğiz. Bunun iki yüz elli milyon dolarının sadece deprem bölgesine tahsis edildiğini de ayrıca ifade etmek isterim. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Bu düşüncelerle davetimize icabet ederek iftar soframızı şereflendiren siz çiftçilerimize teşekkür ediyor. Her birinizi milletin evinde misafir etmekten duyduğum memnuniyeti tekraren ifade ediyorum. Hepinizi en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Efendim bizler de hitapları için Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkürlerimizi ve saygılarımızı arz ediyoruz. Böylelikle Çiftçiler Buluşması iftar programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Teşrifleriyle programımızı, katılımlarıyla bizleri onurlandıran Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ve saygıdeğer eşi Emine Erdoğan hanımefendiye teşekkürlerimizi ve saygılarımızı sunuyor ve Zatı devletlerini